Merhaba arkadaşlar, bir video ile daha tekrar karşınızdayız. Ee, gene konumuz <clears throat> V dokuz yüz yirmi iki. Bu muhtemelen son konumuz olacak. Hatırlarsınız yaklaşık üç dört hafta önce, e, V dokuz yüz yirmi ikimiz yurt dışından geldi ve kutu açımından ilk uçuşuna kadar bir seri halinde bu heyecanımızı sizlerle paylaşmak istedik. E, ve bunu bir takım konularla size aktardık. Bu süre zarfında, e, özellikle, e, özelden bana mesaj olarak çok fazla V dokuz yüz yirmi ikiden memnun musunuz? V dokuz yüz yirmi birim var, çok iyi uçuruyorum ama daha önce hiç altı kanal helikopter uçurma tecrübem olmadı. Acaba V dokuz yüz yirmi ikiye alsam, e, V dokuz yüz yirmi birde olduğu gibi, e, memnun kalır mıyım gibi çok fazla soru gelmeye başladı. İşte bu videomuzda bu soruya, e, cevap vermeye çalışacağız. E, oldukça kritik, çoğu arkadaşın beklediği soruların cevaplarını sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Şimdi öncelikle şunu belirtelim. Bizim gerek benim gerekse Türker'in daha önce mikro kanal, mikro altı kanal bir heli tecrübemiz olmadı. Sadece Yücel arkadaşım yaklaşık bir yıl önce bunun orijinal olan Blade M P X versiyon biri almıştı. Onu izledik. Onun uçuşunu birebir şahit olduk. Ee, her ne kadar farklı mikro heliler konusunda birebir uçuş tecrübemiz olmasa da ben yaklaşık bir yıldır bu, e, hatta bir yıldan da fazla hep mikro kanal, e, helikopterleri internetten araştırıyorum. Bu konuda çıkan yeni modelleri, kullanıcı yorumlarını takip ediyorum. Zira herkeste olduğu gibi bende de evimin salonunda, e, kışın yağmur yağarken altı kanal bir helikopter uçurma hevesi bende de vardı. Dolayısıyla bu ürünü ben, e, o iştah ve şevkle aldım. Şimdi gelelim kritik konuya. V dokuz yüz yirmi bir, evet, muazzam bir alet. dört kanal olaraktan fiyat performans ilişkisi, dayanıklılık süper. Peki V dokuz yüz yirmi iki aynı performansı veriyor mu? Şimdi arkadaşlar bu süre zarfında yaklaşık, e, kırk beş elliye yakın uçuş denememiz oldu. Bunların, e, yedi sekizi dışarıda, genelde odada, e, ve üç dört defa da invert'e, e, denemelerimiz, invert geçiş denemelerimiz oldu.
Bütün bunlara bağlı olarak bir de internetteki takip ettiğim forumlarda bir takım komentler var ki bu komentlerin hepsi e, çoğunda e, değişik mikro modellerle kullanıp V dokuz yüz yirmi ikiyi birebir diğer modellerle kıyaslayan arkadaşların yorumları var. Bütün bunları hepsini yakından takip ettik. E, bu kritik sorumuzun cevabını V dokuz yüz yirmi ikiyi alalım mı'yı bir değişiklik yapalım dedik. Şöyle ki biliyorsunuz biz bütün videolarımızı YouTube üzerinden paylaşıyoruz ve her türlü detayı veriyoruz. Ee, sadece son zamanlarda dikkat ettik ki şunu unutmuşuz. Şunu belirtmeyi atlamışız. Son videolarda artık hep bunu tekrar ediyoruz. O an için bir şeyi yanlış söylemiş olabiliyoruz. Bilgimiz eksik olabiliyor. Te-, o andaki <clears throat> düşüncemiz farklı olabiliyor. Biliyorsunuz videoları tekrar editlemek mümkün değil demeyeyim, çok zor. O yüzden biz, e, bu YouTube'da izlediğiniz tüm videoların hemen alt tarafında bir link vermeye başladık. Bu linkte komuk nokta biz'de bu videonun, e, videoda anlatılan ve ondan, e, daha fazlası özellikle güncellenen yorumları, e, sizlerle paylaştığımız konular var. E, o konuların bakmanızı tavsiye ediyoruz. Zira o anda dediğim gibi videonun heyecanıyla yanlış, eksik bir şey de söyleyebiliyoruz. Sonradan herhangi bir şekilde ya bunlar nasıl bilgilendirme yapmışlar şeklinde bir zan altına kalmak istemeyiz. Ee, bu V dokuz yüz yirmi ikiden memnun musunuz, alalım mı sorusunu da dediğim gibi diğer videolardan farklı olarak size konu olarak paylaşalım istedik. Eğer bu sorunun cevabını merak ediyor iseniz lütfen şu anda videonun, izlediğiniz videonun altındaki komuk nokta biz'in, e, bir, e, konu linki var. O konu linkine tıkladığınız zaman V dokuz yüz yirmi ikinin artıları, eksileri, V dokuz yüz on birden yani altı kanal tecrübesi hiç olmayan bir insan için V dokuz yüz yirmi iki tavsiye ediyor muyuz? Ya da benim gibi acizane bir iki yıllık normal altı kanal tecrübesi olan arkadaşlar için kapalı ortamlarda veya, e, ev ortamında V dokuz yüz yirmi ikiyi tavsiye ediyor muyuz? Bütün bu, e, sorularınızı ana başlıklar halinde altta gördüğünüz linki tıkladığınızda erişeceğiniz konuda sizlerle paylaşmış olacağız. Bizleri izlediğiniz ve takip ettiğiniz için, e, çok teşekkür ederiz. İnşallah bundan sonra diğer ürün incelemelerle sizlerin karşısında olmaya çalışacağız. Teşekkür ederiz.